Şimdi mesela şurada tarifi yapılmış ve C noktasından başlayan mavi çizgiyle belli bir açıyla e, irtifa yitirerek dolanan bir şey var ama benim bunu e, bunu esas alıp ama bunu taklit etmeden şöyle bir şeyi şuradan da gözükmüyor. İşte bu belki de burada asetat kağıdı değil de bir karton kartonu kullanabiliriz. Bu tam yazmıyor gibi ya. Başka kalem alalım. Mesela şu noktada şu hattı kestik. Bu hat ise demincek gösterdiğim yüksekliğin antipodu olan çizgidir. Bakın sarmallar kesişti yüzeyde. Yeşil sarmalla şu kesişti. Evet, şimdi şu noktada şurayı kestik. Yeşil hatta bir defa daha kesiştik şurada.
D noktasına bitiştik. Evet, şöyle bir şey tarif ettik şimdi. Bir daha özetleyelim. Şuradan başladık. C noktasından daha dar bir açıyla şu, şu şeye göre, şu eğriye göre daha dar bir açıyla başlayıp şöyle geldik. Şu noktada şu antipod çizgisini kestik. Şurada daha önceki yeşil çizgiyle tarif ettiğimiz sarmalı kestik. Şu noktada yüksekliği ilk defa olarak kestik. Bir dönüşü tarif ettik şurada. Şu bir dönüştür. Burası bir dönüş. Onu da ölçebiliyoruz oradan. Döndük döndük. Şu D noktasına tamamladık. Aslında ikinci defa kesmediğimiz için iki dönüşten az, bir dönüşten fazla bir dönüşü icra ettik. Eğer ki bu dönüşleri ölçtüğümüz çizgi şu yirmi bir santimlik e, silindirin yüksekliği kabul ettiğimiz hat olursa. Şimdi e, bu durumda şöyle yapabiliriz. Bunu şöyle yatırıp ve tam da şu birleştirdiğimiz ve yükseklik kabul ettiğimiz hattan makasla kesip açarsak ne olur? Onu da yapalım. Evet. Şimdi mesela burada ben şunu tespit ediyorum. Bu dikdörtgen içerisindeki iki çizgi olarak çıktı. Tabii e, sarmalı yüzeyinde nizami olarak bunu tarif edememiş olduğumuz için açılımdaki iki boyutlu taslağında ise bu çizgiler sanki doğrusal hatlı çizgiler gibi ama e, birazcık eğri büğrü oldu. Ama e, iki ayrı e, çizginin tasvir edildiğini, bunlardan birinin dikdörtgenin köşesinden başlayıp dikdörtgenin kısa kenarına bitişen uzun çizgi olduğunu, diğerinin ise e, buradaki Dikdörtgeni ikiye taksim eden, dikdörtgeni iki eşit kısma taksim eden bir çizginin dikdörtgenin uzun kenarlarının birine bitiştiği bir noktadan paralel vaziyette çizilerek uzun çizgiye paralel bir hat olarak tezahür ettiğini anlıyoruz. Ve aslında e, iptidai dahi olsa böyle bir reverse engineering ameliyesinin silindirlerde belki de uygulanabilir bir şey olduğunu e, anlıyoruz. Şimdi bu konuda belki biraz daha alıştırma yaparak ve daha farklı şeyleri deneyerek e, belki de bunların e, şeylerini mesela dönüşlerine göre ayarlayarak, e, dönüşlerine göre ayarladığımız çizimlerle silindirin yüzeyinden tarif ettiğimiz helezoni eğrileri silindiri kesip açmak suretiyle ve çizgileri ve hatları analiz etmek suretiyle belli özellikteki sarmalların e, taslağının nasıl yapıldığını, formülünü istidlal edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu kadar laftan sonra şu çizgileri bir gösterelim. Şimdi tasvir ettiğimiz sarmalın sarmalı teşkil eden çizgiler şu çizgiyle şu çizgidir. Şu iki çizgi aslında ideal olarak birbirine paralel ve doğru hatlı doğru parçaları. Ama e, tabi burada e, burada bizim yüzeyden tarif ettiğimiz çizginin indirgenerek e, parçalanmasıyla şu şekilde tezahür etmiştir çizgiler. Bu yapılabilir bir şeydir ama e, bilimsel e, açıdan caiz midir? O tartışılır.